Ve Atatürk'ün o sıralarda emir subayı bulunan Sayın Sami Yanardağ. Efendim, bize o anı anlatır mısınız?
Efendim, Conk Bayırı Muharebesi başlarken Atatürk ve yanında kurmayı İzzettin Bey ve yaveri Cevat Abbas Bey. İki de emir subayı olarak benden Zeki Doğan vardık. Önümüzdeki siperde benden Zeki Doğan duruyorduk. Bir mermi geldi, bizi toprağın altına gömdü. Toprağın altından çıktık. Ben Mustafa Kemal Bey'in yanına gittim. Dedim ki efendim dedim, bir emriniz var mı? Çıkardı saatini gösterdi. Saat ezilmiş. Bir mermi gelmiş, saatine vurmuş. Eğer saati olmamış olsaydı kalbinden içeri girerdi mermi.